Fatma Ablanın mutfağına hoş geldiniz. Bugün Fatma Ablanın mutfağında Malatya'nın sevilen lezzetlerinden yarmacalı bulgur pilavı yapacağım. Malzemeler: bir çay bardağı yarmaca. Yarmacayı şöyle gösteriyorum. Siyah nohut. Küçük küçük siyah nohut. Yarmacanın nasıl yapıldığını yazın göstereceğim. Nohutun nasıl çıkartıldığını. Şimdi fabrikalarda üretiliyor. Ben çocukluğumdaki gibi çıkartılmayı göstereceğim. Bir çay bardağı şehriye, yarım çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı kavurma, üç çay bardağı bulgur. Önce yarmacayı tavaya boşalttım. Üzerine içindeki siyahlar yarmacanın kabukları yıkayacağım. Üzerine bir parmak geçecek kadar su bırakacağım. Yarmacalar haşlanana kadar pişecek. Yarmaca kaynamaya başladı. Üzerindeki köpüğü ara ara alacağım. Şimdi pilavımızın şehriyesini kavuracağım. Bir bardak şehriyemizi, yarım bardak yağımızı, kavurmamızı. Şimdi ocağın üzerine alacağım. Şehriye kavruluyor. Yarmacamız da pişiyor. yirmi yirmi beş dakika içerisinde pişmiş oluyor kaynadıktan sonra. Şehriyeyi karıştırıyorum. Pembeleşinceye kadar kavuracağım şehriyeyi. Şehriyeyi gösteriyorum. Şöyle kızardı, kavruldu. Beraber kavurmayla. Pilavımız pişerken içerisine boşaltacağız. Kavurduğum şehriyeyi tabağa aldım. Bir çay bardağı yarmaca, bir su bardağı oldu pişince. Bulguru yıkadım. Şehriyeyi aldıktan sonra kalan yağı tavaya bıraktım. Şimdi bulguru da bırakacağım tavaya.
Bulgurla yağı soteledikten sonra tuzunu atacağım. Yarmacasını koyacağım. Suyunu bırakacağım. Suyu biraz azalınca kavurmayla şehriyeyi koyacağım. Pilavın pişmesine yakın koymadaki mantık şehriyenin çok fazla pişmesi istenmediği içindir. İsteyen hepsini beraber de yapabilir. Ama annemler böyle yapardı. Bulguru bırakıyorum. Şimdi ocağın üzerine alacağım. Pilavın tuzunu attım. üç dört dakikadır kavruluyor. Şimdi yarmacasını bırakacağım. Şimdi de sıcak suyunu bırakacağım. Pilavda su ölçüsü şöyle bulgur ortaya doğru itilip eğer üzerine yarım santim kadar kapatıyorsa su ayarımız tamam. Biraz daha bırakmamız gerekiyor. Çok az, biraz daha. Evet. Pilavımızın üstünü kapatıyor su. Suyumuz tamamdır. Su biraz pilav suyunu çekince kavurduğumuz şehriyesini koyacağız. Kavurmayla beraber kavurduğumuz. Pilav suyunu çekmeye başladı. Şimdi şehriyemizi bırakacağız. Kavurmalı şehriyemizi. Suyunu çeken pilavımızın altını kapatıp dinlendirmeye bırakacağız. Şu an pişmeye devam ediyor.
Suyunu çeken pilavın altını kısıp ağzını kapakla kapatıyorum. beş dakikaya dibi tutunca ocağı kapatacağım. on on beş dakika dinlenmeye bırakacağım. Pilav pişti. Şöyle gösteriyorum, karıştırıyorum. Bir on dakika dinlendikten sonra servis kabına alacağım. Pilav pişti, dinlendi. Şimdi servis kabına alacağım. Yarmacalı, şehriyeli, kavurmalı bulgur pilavımız yemeğe hazır. Yapacaklara kolay gelsin diyorum. Videomu beğenip, yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.